Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere G T A beşte Wuling Mini E V modu nasıl kurulur onu göstereceğim. Link her zamanki gibi açıklama kısmında, direkt oradan linke tıklayıp bu siteye giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra kayıt olursanız daha iyi olur sizin için. Kayıt olduktan sonra buradan Download'a basıyoruz. Tekrar Download on üç megabayt bir şey zaten. Hemen yükleniyor. Araçta gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle. Hemen opening'imizi açalım şuradan. Bastım. Windows diyorum. Mods, Update, X altmış dört D L C Pack dedim. Edit modu açtım. Evet'e bastım. Şu şekil şunu çekiyorum. Şuradan açtım direkt. Burayı kapattım. Şurada girdiğiniz zaman bir tane dosya var. Bunu masa üstüne atın. Masa üstünden alın, içine atın. Yoksa şu şekilde atamayabilirsiniz. Attıktan sonra Mods, Update, Update R P F, Common Data. Geldim, sağ tık Edit. Kopyaladım. Enter, Ctrl V. Bunun ismini de kopyalıyorum. Şuraya şöyle buradan save deyip kapatıyorum. Oyundaki ismimiz de budur arkadaşlar. Bunu kaydedin. Bu şekilde direkt oyunda kullanabilirsiniz. Şimdi oyunumuza geçelim ve devam edelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Hemen şöyle bir dışarı çıkalım. Şöyle F sekiz, Vehicle Options, Vehicle Spawner, Favorites bastım. Buraya modumuzun adını yazıyoruz. W L Mini. Bu şekilde kaydettim. Bastım. Hop geldi. Gördüğünüz gibi aracımız elektrikli. Sessiz bir şekilde şöyle. Ekstra olarak da araçta. Şöyle bakalım. Hiçbir şey yok. Şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz rengini falan değiştirebilirsiniz. Kaplama var araçta. Şöyle renk de değişmiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Olduğu gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle hemen çıkalım.
Look out! Oh dear. You fucker!
Küçücük bir şey. Her yere sığıyor.
You're looking good.
Like, whatever. Hey, I'm so sorry.
How the heck are you, friend?
Cross my fingers, it'll be an auspicious day. Can you believe it? Wow!
Gayet güzel, sevimli bir araba.
Hi.
Evet arkadaşlar, modumuz bu şekilde, gördüğünüz gibi iki kişilik güzel küçük elektrikli bir araba. İndirebilirsiniz bu şekilde. Daha fazlası için abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.